Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte Spider-Man dört yani Spider-Man Brand New Day için yeni gelişmeler var. Onlar hakkında konuşacağız. O zaman videoya geçelim. Spider-Man dört yani Spider-Man Brand New Day'in kötüsünün, daha doğrusu baş kötüsünün mister Negative olmayacağı ile ilgili söylentiler, haberler ortaya çıkmaya başladı. mister Negative'in aslında biz filmde baş kötü olarak olacağını, hatta filmde yer alacağını düşünmemizin sebebi bir önceki yaşanan gelişmelerdi. Hatta mister Negative'in kurmuş olduğu olan çete olan Inner Demons'ın logosunu da görmemiz aslında bizim olacağını garantilemesini sağlamıştı. Ancak şimdiki çıkan söylentilere ve haberlere göre mister Negative filmde olmayabilir arkadaşlar. Bir sonraki filmlere referans olarak kullanılabilir. Peki başka ne yaşandı? Scorpion oyuncusu arkadaşlar Venom'la birleştiği görüntülerini yine paylaşıyor arkadaşlar. Ve Sadie Sink'in artık kimi canlandıracağı belli oldu diyebiliriz. Çünkü Sadie Sink'in arkadaşlar yeni filmde Gwen Stacy'yi canlandıracağı haberler ortaya çıktı. Ben size zaten bir önceki videolarımda da bundan bahsetmiştim. Gwen Stacy'yi tekrardan görmek güzel olacak arkadaşlar. Ancak benim burada bu filmle ilgili bir soru işareti var kafamda. Size de bunlar tanıdık gelmiyor mu? Bir sürü kötü, Venom, Gwen Stacy, M J. Yani bunları birleştirince aklınıza ne geliyor? Tabii ki de Sam Raimi'nin üçüncü filmi değil mi? Sam Raimi'nin üçüncü filmi Tobey Maguire'ın Spider-Man'in olduğu o film aslında birçok şeyi fazlaca işlemeye çalışmıştı ve başarısız olmuştu bu konuda. Ancak film yine de izleyenler açısından zevkliydi. E şimdi Brand New Day'e baktığımızda Spider-Man Brand New Day'de kadrosu çok geniş arkadaşlar. Umarım Gwen Stacy ile Peter'ın ilişkisine değinirler. Çünkü M J ile olan ilişkisine değinmeyecekler gibi. Çünkü Peter'ın kimliğini unuttu. Peter ona gidip de söylemez diye düşünüyorum. Bu yüzden Gwen'le Peter'ın ilişkilerine odaklanmaları, aynı zamanda da kötülerle mücadelesini izlemek daha doğru olur. Umarım Sam Raimi'deki gibi birçok şeyi aynı anda işlemeye çalışırken hataya düşmezler. Çünkü Spider-Man dört yani Spider-Man Brand New Day çok güzel olacak gibi. Bunun sebebi de bir önceki videolarda dediğim gibi Shang-Chi'nin yönetmeninin olması ve çizgi romanlarını okuyup Spider-Man'in onun ruhuna hakim olmaya çalışması. Ve buradan da bir düşüncem var arkadaşlar. Şimdi şu şekilde. Yönetmen zaten arkadaşlar Spider-Man çizgi romanlarını okuyor değil mi? Ya bu Spider-Man çizgi romanları arasında George ve Gwen Stacy'nin ölümü de varsa ve yazar bundan ilham alarak üçlemenin sonunda Gwen Stacy'yi öldürecekse, yani böyle bir şey yaşanabilir diye düşünüyorum. Zaten Gwen Stacy'yi getirip direkt de öldürmeyeceğini düşünüyorum. Üçleme yapar, üçlemenin sonunda Gwen Stacy'nin biz ölümünü tekrardan izleyebiliriz diye düşünüyorum. Peki benim bu konular hakkında düşüncem ne? Bu filmden hala beklentim yüksek. Çünkü filmin güzel olacağını düşünüyorum. Ve yönetmene de güvenim sonsuz.
Peki, Sadie Sink'in Gwen Stacy'yi canlandıracağı hakkında ne düşünüyorum? Bence oyuncu role yakışacağını düşünüyorum. Güzel bir oyunculuk sergiler diyorum umarım. Birden fazla kötünün olması beni mutlu ediyor. Belki de Fantastic Four First Test filminde olduğu gibi Peter'ın da hapse attığı kötülerin bir sekansı izlenebilir ya da kendi yalnız kaldığı süreçteki mücadele ettiği kişileri öyle hızlıca gösterirler, geçerler. Ya da Sinister Six'i kurarlar. O da ileriki yapımlarda olabilir. Benim düşüncelerim ve konuşacağım şeyler bu kadar da. Eğer video hoşunuza gittiyse aşağıdan videoyu beğenmeyi, kanalıma abone olmayı, bildirimleri açmayı lütfen unutmayın. Daha fazlası için takipte kalın. Bir dahaki videolarda görüşürüz. Hoşça kalın.